Suzan McKinnon diye birisi yazmış. Biz ona kısaca aklımızda kalsın diye. Bu sınıfta Suzan yok değil mi? Suzan abla geçmişte olduğu için. Şöyle söylüyor. Bakın kitabın ismi Evrim Psikolojisinin Mitleri ve Meseleleri. Bu kitabı okuduğunuzda, inşallah okuyun. Tamam mı? Şunu göreceksiniz. Evrim psikologlarının sahtekar olduğunu, doğru söylemediğini, yaptıklarının bilimsel olmadığını. Zaten onun için diyor ki evrim psikolojisinin mitleri, yani mitolojik şeyler bunlar diyor. Kitap bunu söylüyor. Peki şimdi bu yazmış bunu. Herhalde bir yerde profesör bu kadın. Boğaziçi Üniversitesi yayınlarından çıkmış bu Türkçe'ye. Ben size gönderdim PDF'sini. Şimdi bakın. Bu kadın ne yapıyor? Evrime inanan psikolog.